Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Kırmızı Balık ile Kaplumbağanın masalını anlatacağım. Kırmızı Balık ile Kaplumbağa. Günlerden bir gün kaplumbağa ile kırmızı balık gölde eğleniyorlarmış. Bir anda karşılarında bir avcı belirmiş. Avcı kaplumbağayı tuttuğu gibi yakalamış. Kırmızı balık bu duruma çok üzülmüş. Kaplumbağa dostunu bırakması için avcıya yalvarmış, yakarmış. Avcı bu. Hiç aldırır mı bu sözleri? Avcının merhamete gelmeyeceğini anlayan kırmızı balık, avcıya reddedemeyeceği bir teklif sunmuş. Bay avcı, eğer arkadaşım Bay Kaplumbağa'yı serbest bırakırsan sana bir inci vereceğim, demiş. Avcı, inciyi duyunca teklifi hemen kabul etmiş. Kırmızı balık gölün dibine inerek oradan bir inci çıkarıp avcıya vermiş. Avcı kaplumbağayı bıraktığı gibi kaplumbağa gölün dibine inmiş, kimsenin ulaşamayacağı güvenli yuvasına geri dönmüş. Avcı elindeki inciyle oynaya oynaya yola çıkmış. Kendisi yolda ama aklı hala göldeymiş. Çok geçmeden tekrar göle dönmüş, kırmızı balığa seslenmiş. Balık dostum, bana o inciden bir tane daha getirebilir misin? Ne istersen karşılığında sana verebilirim, demiş. Kırmızı balık, eğer sendeki o inciyi bana verirsen göldeki en büyük inciyi sana getiririm, demiş. Avcı teklifi kabul etmiş. Elindeki inciyi kırmızı balığa vermiş. Kırmızı balık inciyi aldığı gibi gölün dibine dalmış, açgözlü avcının olduğu bölgeden hızlıca uzaklaşmış.